Hepiniz dizikolik Fil kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle farklı bir şey yapacağız. Kore dizilerindense Kore realite şovlarından bahsedeceğim şimdi size. Tabii ki sadece izlediklerimden bahsedeceğim. Bu sefer hani çok uzatmayacağım. Ve genelde hep romantik olanları izlemişim, şu an fark ettim. Ve zaten 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane Toptel'de bahsedeceğim. Bunların 5 tanesi Netflix yapımı. Ya direkt orijinal yapımı ya da Netflix'te bulunuyor şu an. Gidip Netflix'ten izleyebileceğiniz şeyler. Bir tanesini maalesef böyle biraz illegal sitelerden izlemeniz gerekebilir. Çünkü başka bir yerde yok. Başlayalım o zaman. Önce hepsinden bağımsız olarak o bir tanesinden bahsetmek istiyorum. University War. University War. Nasıl okunduğundan çok şüpheliyim şu an ama neyse. Üniversite Savaşları. Bu ne? Bunda Kore'nin en iyi 5 üniversitesi geliyor ilk başta. Her üniversiteden 4'er öğrenci. İşte Seul Üniversitesi, KAIST, işte efendime söyleyeyim. Ondan sonra Yeo neydi ya? Ah, unuttum. Neyse işte. <laughs> Unuttum şu an ama yazarım şuraya. Şuraya yazarım tam olarak. İşte o Kore'nin en iyi 5 üniversitesinden 4'er öğrenci geliyor ve bunlara bir yarışma yapıyorlar. İşte böyle akıl oyunları olarak düşünebilirsiniz ama bayağı hani atıyorum bir tane soru var, şey var. Yarışmanın bir aşamasını söyleyeyim sadece. İlk gündü galiba o da zaten. Böyle bir sürü tahtada bir sürü işlem var. 300 tane falan. 300'ünü de çözmeleri gerekiyor ve hepsi böyle büyük büyük sayılarla olan işlemler. Yani küçük işlemler değil. Yani ilk çözen ve ilk doğru tamamlayan falan kazanıyor falan. Böyle bir yarışma mesela. Hani ben bile dedim ki ya ben katılsam kesin elenirdim dedim yani. Neyse bile derken neyse of, çok şey oldu. Güzel bizi. Sonra bir takım elendiğinde spoiler vereyim mi? Neyse vereyim. Sonra işte her oyun sonucu bir takım eleniyor ve ilk şeyde ikinci gelen bir takım var. Bu biraz spoiler olacak ama Harvard'da okuyan Korelilerin de bir takım oluyor. Yani hani ilk başta 5 tane Kore üniversitesiyken, en iyi 5 Kore üniversitesiyken bir tanesi elenince, hangisi olduğunu zaten söylemeyeceğim ama onun yerine gelen takım Harvard'da okuyan Koreliler olduğu için Harvard Üniversitesi'nin de bir takımı olmuş oluyor. Böyle bir yarışma güzel yani. Ben çok keyif alarak izlemiştim. Zaten 8 bölüm, 1 saat falan. Hani 8 saat <laughs> toplamda. Ama böyle hani yarışma tarzı şeyler izlemeyi seviyorsanız güzel bir yarışmaydı. Ben beğendim. İşte dediğim gibi biraz internet sitelerinden izleyebilirsiniz. İkincisi, yani bundan sonrası artık full galiba romantik mi? Hayır. Bir tane daha romantik olmayan var. Hemen ondan da bahsedeyim. Bunu zaten duymuş olabilirsiniz. Influencer. Netflix yapımı bir şey. Yarışma. Bu da neden şöyle bir şey oldu biliyor musunuz? Şimdi ben <laughs> konuşamıyorum ama Şimdi ben University War'ı izlemiştim, tamam mı? Ve oradaki işte o şeyleri falan biliyorum. Ama normalde hiçbir şekilde Kore influencerlarını bilmiyorum. Yani TikToker'mış, işte YouTuber'ıymış. Yani Korelilerin o tarz mecralarındaki insanlarını asla tanımıyorum. Bir tanesi çok tanıdık geliyor gözüme. Diyorum Allah Allah, ben bunu nereden tanıyorum falan. Meğersem o çocuk bu University War'da yarışanlardan biriymiş. Sonra o kendi kendine işte case'li matematik öğrencisi olduğu için, ay pardon, case'li matematik okuyordu galiba gerçekten de. Matematik öğrettiği için şeyde kendi kendine influencer olmuş. O da influencer yarışmasına davet edilmiş falan. Yani çok şaşırmıştım. Aa demiştim, ben bunu tanıyorum falan. Oradan çıkmıştı. Böyle çok şey olmuştum. Güzel bir an olmuştu benim için. Onun dışında influencer yarışmasından bahsedeyim. Bu influencer yarışmasında ilk başta 47 tane mi 57 tane mi? Şu an unuttum. Influencer çağırıyorlar. İşte TikToker'ından tutun YouTuber, işte onların başka şeyleri falan da var. O bütün böyle influencerları topluyorlar oraya. Ve hani ilk başta böyle şey oluyor. Herkes kaç tane işte ana platform atıyorum, sen normalde TikTok'ta çekiyorsundur, YouTube'da çekiyorsundur, Instagram'da da varsındır. Ama bir tanesi senin ana platformundur. Orada en çok abonen vardır. İşte o ana platformunda en çok abonesi olması sırasına göre böyle biraz hiyerarşik bir puanlamaya geçiyor falan. Sonra işte eleme turu oluyor, bilmem ne oluyor. Böyle bu influencerlar kendi aralarında tamamen influencer yetenekleriyle aslında yarışıyorlar ama ben açıkçası bu yarışmayı çok beğenmedim. Zaten sonra tamamını izlemedim. Herhalde 8 bölüm falandı bu da. İlk 4 bölümünü izledim ama o da yani tamamen neymiş bu diye izlemek gibi oldu. Ama tabii ki siz bir bakabilirsiniz eğer reality şovlarını seviyorsanız böyle hani bir de herhalde takip ettiğiniz influencerlar falan varsa belki daha zevkli de olabilir, bilmiyorum. Böyle bir yarışmaydı. Bu da izlenebilir aslında. Ben bir de hani beğenmediğimden de değil de biraz işim de vardı. Ders falan çalışmam gerekiyordu. O yüzden de yarım bırakmıştım ama öyle yani. Çok şey izlenmeyecek bir problem değil yani. Reality show izlemeyi seven bir insan izleyebilir, gayet okey. Şimdi geçelim. Geri kalanların hepsi yani romantik olabilecek, sayılabilecek reality show'ları. Hemen başlayayım ilkinden. Şimdi bu 19'dan 20'ye. Şimdi bunda da biraz Kore yaş sisteminden bahsetmek istiyorum. Kore'de insanlar doğdukları an bir yaşına kabul ediyorlar. Çünkü hani anne karnındaki yaşamlarını da sayıyor onlar. O yüzden hani 9 ay demek yerine direkt bir yıl diyorlar muhtemelen. Sen doğduğun an zaten bir yaşına kabul ediliyorsun, tamam mı? Ve sen hani doğum gününden doğum gününe yaşın artmıyor. Yılbaşından yılbaşına yaşın artıyor. İşte mesela benim doğum günüm 3 Kasım 2006 ya. Ben 3 Kasım 2006 günü doğduğumda 1 yaşındayım.
1 Ocak 2007 gününde 2 yaşında kabul ediliyorum. Yani ben normalde Türkiye şartlarında o zaman 2 aylık bile kabul edilmiyorken, 2 aylıkken onlara göre ben 2 yaşındayım. Anladınız mı sistemi? Yani yıl başında bütün dönem aynı anda yaş değiştiriyor. Mesela sen 1 Ocak'ta doğmuşsundur. Ya bak pardon. Ya, tam 1 Ocak 2006 doğanla 1 Kasım 2006'da doğan ya da 1 Aralık ya da bakın arttırıyorum. 1 Ocak 2006 doğumlu insanla 31 Aralık 2 Aralık tam 31 çekiyoruz. 31 Aralık 2006'da doğan insan aynı anda yaş atlıyor. Anladınız mı? Hani 2024 yılına geçtiğimiz an hepsi 18 oluyor yani. Hepsi kendi doğum gününü beklemiyor. Böyle bir mevzu var. Bir de doğduklarından beri 2 yaşına sayılıyorlar falan filan. Ve bu sistemle, yani Kore yaş sistemiyle Kore'deki reşitlik yaşı da 20. Galiba resmi olarak da bize göre hesaplarsak 19 oluyor galiba. Yani Kore'ye göre ben 2025'te reşit olmuş oluyorum. Ben öyle anlamıştım geçen sefer. İnşallah doğru anlamışımdır. Neyse işte bunu niye bu kadar uzun anlattım derseniz, bu sistemde işte şu anda resmi olarak Kore yaşıyla 19 yaşında olan insanlar böyle bir okula gidiyorlar. İşte onlara belli şeyler öğretiyorlar falan. İlk bir hafta, 2 haftalık bir süreç zaten komple reality show. Ya ben doğru hatırlıyorsam. İlk bir hafta böyle bunlar okula falan gidiyorlar. İşte belli dersleri falan oluyor. İşte ekonomiymiş, bilmem neymiş. Şu an hatırlamıyorum <laughs> derslerin ne olduğunu. Sonra bunların yılbaşı gecesi, bunların hepsi 20 yaş, yani reşit oluyor yılbaşı gecesi. Ve yılbaşı gecesinden sonra da bunlar bir evde kalıyorlar. Bir hafta böyle böyle artık hani onun ödülleri, bilmem etkinlikleri, işte date'leri, bilmem neleri oluyor. Bu da neden böyle ekstra bir ayrım var? Şimdi bunlar 19 iken reşit değiller ya, çocuklar ya. Kural var. Yani okuldayken aşk yok yasağı var. Sonra bunların yılbaşı gecesi bu arada reşit olmayan bir insan asla ve kata alkol alamaz Kore'de. Yani normalde Türkiye'de de öyle ama Kore'de çok katı bir kural bu gerçekten de. Ve hani işte o gün gidiyorlar mesela, alkol alıyorlar. Kore'de de bu arada alkol kültürü de çok şeydir. Hani onlar çok alkol içen bir millet normalde. Yani en azından benim gözlemlerime göre, Kore dizileri bilmem ne gözlemlerime göre. Neyse. Ondan sonra işte bunlar alkol falan oluyor. Market hatta böyle kimliklerini falan gösteriyorlar. Ondan sonra işte evde öyle bir kutlama yapılıyor falan filan. Sonra işte devam ediyorlar işte. Genelde buradan sonra işte onlar aşk yok yasağı kalkmış oluyor ikinci haftada da böyle hani tamamen romantik konulu olmuş oluyor ama garip bir şekilde eğlenceli yani şeydi. Ben reality show izlemeyi seviyorum. Özellikle romantik olan reality show izlemeyi seviyorum. O yüzden böyle hani bir de şey gibi değildi, anladınız mı? Türk olanlar gibi değil. Çünkü Ben Türk realite şovlarını sevmiyorum. Çünkü hani çok affedersiniz cringe oluyorlar. Bence Kore'deki o kadar olmuyor. Hani çünkü o seviyeye getirdiklerini düşünmüyorum. Hani o seviyeye düşmüyor bence. Yani bilmiyorum, bu da benim şahsi fikrim. Belki de düştüğü zamanlar da oluyordur ama. Neyse öyle yani. Ben bunu beğenmiştim. 19'dan 20'ye olan. Güzel bir şeydi. Hatta bir tane Kore YouTube sayfası var. Tamam mı? Şu an adını asla hatırlamıyorum. Teenager mı acaba? Teenager olabilir. Teenager da bunun sonra şeyini yapmış. İşte kendi işinde 19'dan 20'ye olan bir şey yapmış. Geçelim. Çok uzun konuştum. Ben bu kadar uzun sürmesini beklemiyordum. Geçiyorum. Şimdi bu benim aralarında biraz en saçma bulduğum ama garip bir sürükleyiciliği de olan o şeye geçiyoruz. Change Days. Abi bu şöyle bir sıkıntı var bunda. Bunda insanlar böyle ayrılmak üzere oldukları sevgilileriyle katılıyorlar. Anladınız mı? Hani çift böyle kavgalı, ayrılmak üzere falan. Ve bu programa katılıyorlar. Ve bunlar programda diğer insanlar, yani böyle 5 çift katılıyor. Ha bu arada şeyde de 19'dan 20'ye de böyle en son 5 kız 5 erkek falan var. Böyle çok kalabalık bir grup görmüyorsun zaten de. Neyse evet. Change Days'te de 5 çift vardı diye hatırlıyorum, doğru hatırlıyorsam. İşte bu çiftler hani kadın 5 kadın 5 erkek olmuş oluyor ya. Böyle değişik match diyeyim. Değişik eşleşmelerle date'lere çıkıyorlar. Böyle hani kendi sevgilisi olmayan insanlarla demeye çalışıyorum. Ve bazen kendi sevgilileriyle de çıkıyorlar falan. Hani şey, galiba olayın mantığı şu. Hani günün sonunda sen başka insanlarla da şeye çıktığında kendi sevgilinin kıymetini ya da kendi sevgilinin neden senin sevgilin, yani işte kendi sevgilini neden sevdiğini falan muhtemelen. Yani bilmiyorum. Yani bunu anlayıp hani kendi sevgilinle devam edecek misin? Anladınız mı? Hani bazen şey olur ya, başkasını görünceye kadar kendininkinin kıymetini bilmezsin. Ya bilmiyorum, bence yine de saçma bir mantığı var ama garip bir sürükleyiciliği de vardı. Full tamamen izledim yani. Yalan söylemeyeyim şimdi. Sonuna kadar geldim. Spoiler da vermeyeyim. Ama hani yani yine de izlenebilir miydi? İzlenebilir dediğim gibi sürükleyiciydi. Eğer böyle çok boşluktaysanız, ay izleyecek hiçbir şeyim yok diyorsanız falan gidip Change Days izleyebilirsiniz. Yani önerebilirim. Geçelim. Bu bunun daha mantıklı hali. Single Inferno. Inferno. Nasıl yazıldığını bilmiyorum. Şuraya yazarım zaten ben. Bu bekar olan insanlar. Yani single zaten bekar demek. Inferno'nun ne demek olduğunu unuttum. <laughs> Yani bunda şöyle bir ada var, tamam mı? Bu adaya cehennem diyorlar. Bu adada, Allah'ım konuşma ne kadar uzun sürüyor. Bu adaya cehennem diyorlar. Tamam mı? Ve bu cehennem dedikleri yerde işte yine tam sayıyı bilmemekle birlikte 5-6 Kıza 5-6 erkek falan oluyor. Yani çok kalabalık bir ortam değil ama. Bunun bu arada galiba 3. sezonu çıktı. Ben 1. sezonu bulamadım mı ne? 2. sezonunu izledim, 3. sezonu izledim diye biliyorum. 1. sezonu ben gerçekten 1. sezonunu bulamadım bunun galiba. Eğer doğru hatırlıyorsam bakmam lazım da yazarım buraya yani kaç sezon olduğunu ve benim hangilerini izlediğimi şuraya not ederim. O da şöyle, izlediğim ilk sezonda şöyleydi. Direkt tek bir cehennem vardı. Oraya insanlar geliyordu. Ve işte bunlar kendi aralarında işte eşleşince ve hani ben bu insanla date'e çıkmak istiyorum dediğinde cennet denen bir yere gidiyordun. Cennet de böyle bayağı lüks bir otel. O otelde kalıyorlardı falan filan. Böyle bir olayı vardı bunun. Böyle tabii oyunlar falan da giriyor işin içine. Bazı eğlenceler katıyorlar. Yani genel olarak eğlenceliydi izlemesi. Yani ben eğlenerek izlemiştim şahsen. Çünkü ben dedim baştan beri söylediğim gibi reality show izlemeyi severim. İkinci sezonunda farklılık yapıp böyle iki tane cehennem koymuşlar. O yüzden insanlar ilk baş birbiriyle tanımıyorlardı falan filan. Bu biraz spoiler oldu ama neyse. O da farklılaştırmıştı biraz. Daha güzel mi olmuştu? Belki de daha güzel olmuştu. Bilmiyorum. Bir de bunda hep şey oluyor. Change Days'te de bu var mıydı hatırlamıyorum ama Single Inferno'da böyle sen onu izlerken senin gibi izleyen böyle ama sunucu olan normalde insanlar, yani sunucu değiller ama senin gibi izleyip yorumlayan insanlar da var bu şeyde. Ben o mantığı da seviyorum. Yani benim gibi mi yorumluyorlar? Ya bazen mesela biri yorum yapıyor. Ben diyorum ki hayır katılmıyorum. Yani şey gibi hissettiriyor. Tek başına izlemiyorsun, tamam mı? Seninle birlikte izleyen başka insanlar da var ve onların yorumlarına da cevap veriyorsun kendi kendine falan. Ben bu muhabbeti de seviyorum. Bu da hoşuma gidiyor benim. Geçelim şimdi, durun. Sonuncu galiba bu. Aynen. Sonuncusu da Taze Bekarlar. Bakın yani umarım isimleri ve şeyleri doğru hatırlıyorum. Konseptleri karışmamıştır birbirine inşallah. Amin. Çünkü ben bunları izleyeli bayağı oldu. Taze Bekarlar da doğru hatırlıyorsam, bence doğru hatırlıyorum. Amerika'da geçiyor. Eğer bakın bu bahsettiğim böyle bir şey var ama adı Taze Bekarlar değilse değiştiririm. Amerika'da geçiyor, tamam mı? Amerika'da şöyle, Amerika'da yaşayan Korelileri içeren bir şey. Hatta daha da derinleştirip Amerika'da yaşayan yeni boşanmış Koreli insanların olduğu bir program. Bu da yine aynı böyle hani 5'e 5 tarzı bir sayı var yine. Hatta 6'ya 6 mı öyle bir şey. 6'ya 7 de olabilir. Çok emin değilim. Sonradan bu arada ekleme oluyor genelde bu tarz şeylerde. İnsanlar geliyor falan. İşte bunda da yine bekar insanlar aynı evde, bayağı büyük ve aynı evde yaşıyorlar. Bunda da işte bir sürü etkinlik oluyor. İşte eşleşiyorlar, bilmem ne oluyor falan filan. Böyle ben
Evet arkadaşlar, bazı yerlerde atlamalar yaptım fark ettiyseniz çünkü tam araştırmamıştım, kabul ediyorum. Konuşurken birden aklıma gelen şeyler de oldu. Araştırmalarımı yapıp hemen geldim.
Laura bağırıyor, kusuruma bakmayın Laura'nın da. Evet, şimdi birincisi bir yerde şey demişim farkındaysanız. Teenager bilmem ne demişim. Gerçekten öyle bir YouTube sayfası var. Tam olarak Hi Teenagers diye. Şuraya bırakırım diye düşünmekteyim. Bu YouTube sayfası kendisi aslında 19'dan 20'ye yapmamış. Single Inferno'ya yapmış ama bunu Single Inferno Teenager versiyon diye yapmış. Yani 20 yaşındaki insanlarla Single Inferno tarzı bir şey yapmaya çalışmış. Güzel aslında, fena değil. Yani gayet izlenir. Hatta 4-5 bölüm falan zaten çok kısa sürüyor. Bir haftalık bir şey yapmışlar zaten. Onu da izleyebilirsiniz. Bu ilk bilgimde. İkincisi Change Days'in ben birinci sezonunu bulamadım. Asla bulamadım. Katiyen bulamadım. Bulamadığımın hemfikirsek. İkinci sezonunu izlemişim. Zaten yorum yaptığım sezon da ikinci sezon. Sürekli işte, sürekli demiyorlar da hani sunucu insanlar var. Orada da hani oturup konuşan falan. Diyorlar işte ikinci sezonuna hoş geldiniz. İlk sezonda şöyle bir şey vardı. Ama ben ilk sezonu bulup izleyemedim yani. Eğer bulabilirseniz siz de lütfen bana bir şurada şurada buldum diye yazın yorumlara da ben de hani bir bakayım. Ya tamam, çok övmedim Change Days'i, farkındayım ama olsun. Yani yine de boş bir anımızda izlemek isteyebiliriz sonuçta, değil mi? Üçüncüsü Single Inferno 3 sezonmuş. Ben 3'ünü de izlemişim arkadaşlar. Bu son işte iki ada mevzusu 3. sezonda ortaya çıkan bir mevzu. Ama genel olarak güzel. Ben Single Inferno'nun hani romantik reality show mantığını seviyorum. Güzel. Bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz geç oldu. Sonuna geldi bu ama özür dilerim. Bay bay.